BENTROPİ ''ÇİŞİNİ EN UZUN SÜRE TUTAN KAZANIR!''
Tamam, artık epey yakın hale geldik sanki. O halde hazırsak kanal tarihinin, hatta YouTube tarihinin en garip, en ilginç sorusunu soruyorum. Kızmak yok ama. Çünkü daha önce kimsenin sormaya cesaret edemediği, hiçbir içerik üreticisinin aklına gelmeyen, bunu benden başka kimsenin yapamayacağı o soruyu izleyicilerime ben soracağım.
Sor kanka.
Karşılığındaysa cevabınızı yorumlara dürüstçe yazmanızı istiyorum. <clears throat> Çişinizi ne kadar süre tutabilirsiniz?
Ee, şimdi dört saat tuttum. Yayın başından beri bir dört saat tuttum. Sonra bir gittik geldik. Ee, çişimi ne kadar tutarım? Şöyle yaklaşık bir yedi sekiz saat tutarım diye düşünüyorum. Kendimi zorlasam, ucunda bir ödül varsa. Ama böyle çok gelmiş bir çiş. Gelmiş çiş yedi sekiz saat tutum.
iki bin yedi yılının Ocak ayında Sacramento, Kaliforniya'da bir radyo istasyonu oldukça alışılmadık ve tehlikeli bir yarışmaya ev sahipliği yapacaktı. K D N D F M adlı istasyonun Morning Rave adlı sabah programı, o dönemler yeni çıkan Nintendo Wii oyun konsolunu ödül olarak koyduğu Hold Your Wii for a Wii, Türkçesiyle Wii için çişini tut isimli bir yarışma programı düzenliyordu. Olaydan henüz
Oyun konsolu için mi tutmuşlar o kadar? Videonuza tüküreyim.
üç ay önce iki bin altının Kasım ayında piyasaya sürülen Nintendo Wii o dönemde son derece popüler, talep gören fakat paranız olsa dahi mağazalarda bulunması neredeyse imkansız bir ürün haline gelmişti. Dolayısıyla birçok kişi için bedava bir Wii kazanma fikri çok çekiciydi. Hem de çok zor bir şekilde yapmayacaklardı bunu. Yarışmanın kuralı ve mantığı basitti. Katılımcılar tuvalete gitmeden olabildiğince fazla su içecek, çişini en çok tutan kişi Wii'yi kazanacaktı.
Abi de su içeceğiz.
İşte bu kadar. Öyle çok komplike bir durum yoktu ortada. Hatta etkinlik yerel bir radyoda yapıldığı için yarışmaya anca on beş yirmi kişi katılmıştı. Ve bu kişiler arasında hikayemizin başrolü yirmi sekiz yaşındaki Jennifer Lee Strange de vardı. Jennifer, Sacramento yakınlarında ufak bir ilçede yaşayan üç çocuk annesi genç bir kadındı. Yeni yılın bu ilk aylarında da çocuklarına istedikleri oyun konsolunu hediye etmek için bu fırsatı değerlendirmeye karar vermişti. Nitekim yarışmada yanındaki diğer yarışmacıya Wii'yi çocukları için kazanmak istediğini söyleyecek kadar da bunu açıkça dile getirmişti. Mağazalarda Wii bulmanın zorluğu bir anne olarak onu bu garip yarışmaya iten nedenlerin başındaydı. Sonuçta işin ucunda ölüm yoktu ya diye düşünmüştü sanırım herkes. Tabii keşke öyle düşünmeselerdi. Tamam, garip bir şey oldu.
Okay.
Hiç sizi arayan bir numaraya bakıp bu kim acaba diye düşündünüz mü? Ben maalesef hmm. düşündüm. Get Contact sayesinde de bakmış bulundum. Ama eğer beni Çikilo Klimanızı veriyorsun. Böyle spor kimdi Cuma sabahı Jennifer ve diğer yarışmacılar erken saatlerde K D N D stüdyolarında toplanmışlardı. Program sunucuları herkesin heyecanını arttırarak kuralları bir kez daha açıklamışlardı. Ve yarışma aşağı yukarı saat altı kırk beşte başlamış. Tüm yarışmacılara küçük boy, yani şunlardan yaklaşık iki yüz iki yüz elli mililitrelik su şişeleri verilmişti.
yirmi beşlik.
Ortalama bir bardak suya tekabül ediyordu bu şişelerin içindeki sular. Yarışmacıların her on beş dakikada bir yeni bir şişeyi bitirmeleri isteniyordu. Başlangıçta da bu miktar kulağa oldukça makul gelmişti. Yani on beş dakikada bir bir bardak su içmek çok zor olmasa gerekti.
Abi on beş dakikada bir diyorsun ya.
Nitekim yarışmacılara
Bir saatte dört tane içeceksin. Bir saatte bir litre içeceksin abi. Ne kadar tutabilirsin oğlum?
eğer kendinizi kötü hissederseniz sağlığınızı riske atmayın, devam etmek zorunda değilsiniz şeklinde bariz uyarı da yapılmıştı.
Gelir yani illa ki çiş, saçmalama.
Böylece Jennifer ve diğerleri ilk şişeleri rahatlıkla içmişlerdi. Küçük su şişeleri onlara kolay lokma gibi görünmüştü. Her şişeden sonra tuvalete gitmemeleri gerektiğini bilerek şakalaşıyor, yarışma atmosferinin keyfini çıkarıyorlardı.
Başta zorlamaz zaten.
Tabi zaman ilerledikçe tükettikleri sular varlıklarını inceden hissettirir olmuştu. Yaklaşık bir saat sonra bazı yarışmacılar karınlarında hafif bir rahatsızlık hissetmeye, yani sıkışmaya başlamışlardı bile. Ve yavaş yavaş dayanamayıp tuvalete gidenler de olmuştu. Yani çok ciddi bir şey değildi bence bu. Bir konsol için eğlencesine yarışıyorlardı işte. Böylece onlar elendikçe kalanlar bir sonraki tura geçiyorlardı. Ve program yapımcıları yarışma ilerledikçe niyeyse işi kızıştırmak için su şişelerinin boyutunu büyütmeye başlamışlardı. Dolayısıyla o ufak iki yüz iki yüz ellilik şişeler yarım litreye, yani bildiğimiz normal pet şişelere evrilmişti. Büyük ihtimal yapımcılar bitsin de eve gidelim havasına bürünmüşlerdi.
Baktılar olmuyor. Aynen.
Çünkü insanlara on beş dakikada bir yarım litre su içirmenin hiçbir manası, faydası yoktu. Öyle ki bu kararlardan sonra dökülmeler de artmıştı. Millet bir bir yarışı bırakıyor ve tuvalete koşturuyordu. Kahramanımız Jennifer Strange ise tüm rahatsızlığına rağmen direniyordu. Önemli olan çocuklarına yeni bir oyun konsolu hediye edebilme ve bunu bedava yapabilmiş olma fikriydi.
Helal olsun.
Ama dakikalar ilerledikçe herkese olduğu gibi onun da vücudundaki su miktarı artıyordu. Daha da kötüsü son saatte her on beş dakikada bir içilen beş yüz mililitrelik, yani iki buçuk su bardaklık miktar bir litreye çıkarılmıştı.
Oğlum insan sudan tiksinir. Ayrıca on beş dakikada bir bir litre ne lan?
Kalan üç beş yarışmacı on beş dakikada bir bir litre su bitirmeli ve bunu o suyu dışarı atmadan yapmalıydı ki Jennifer programın yarısı biraz geçmişken yaklaşık iki saatte neredeyse beş litre kadar su
Yuh. Abi damacana mıyız biz ya? Yuh.
içmişti zaten. Ve tahmin edersiniz ki bu insan bedeninin kısa sürede kaldırması, süzmesi ve dışarı atması gereken ama yarışma gereği atamadığı çok büyük bir miktardı. Sonlara doğru artık iki kişi kaldıklarındaysa hem Jennifer'ın hem de karşısındakinin karnı tam manasıyla davul gibi gerilmişti.
Evet. Aa.
Her şey temelde Atari benzeri bir Wii, bir oyun konsolu içindi ve son litre sular içilirken tehlike çanları çalmaya başlamıştı.
Aslında o yayın boyunca, evet bir yandan yarışma bir yandan da yayın devam ediyor ve ara ara müzikler çalınıyordu. Yarışmacıların halini radyodan dinleyen bazı dinleyiciler de durumdan endişelenmeye başlamıştı. Sona doğru dayanamayıp bir hemşire bile bağlanıp yaptıklarının kötü sonuçları olabileceğini söylemişti ama nafileydi. Programın D J'leri de yarışan insanlar da bu uyarıları ciddiye almamışlardı. Canlı yayında evet bunun farkındayız diyerek suyun fazlasının zararlı olabileceğini bildiklerini söylemişlerdi ki hemen ardından da zaten yarışmacılar bir feragatname imzaladı, sorumlu biz değiliz diyerek meseleyi geçiştirmişlerdi. E, çok da haksız sayılmazlardı mantıken. Yarışmaya katılanlar yetişkin bireylerdi ve istedikleri zaman yarışmayı bırakma özgürlüğüne de sahiplerdi.
Yani doğru.
Ama sona kalan ikili, yani Jennifer ile karşısındaki adam bırakmamıştı işte. Bunu bilerek devam etmişlerdi. Dolayısıyla ve insan bedeninin biyolojik durumu sebebiyle uzun ve zorlayıcı geçen saatlerin sonunda Hold Your Wee for a Wee yarışması nihayet sona ermişti. Jennifer Strange maalesef ama maalesef bahsettiğim şekilde inanılmaz bir irade göstererek sona kalan iki kişiden biri olmayı başarmıştı. Lakin vücudu birinci olmasına izin vermemişti. üç saatin sonunda hiç tuvalete gitmeden tam yedi buçuk litre su içmiş olsa da yarışmayı ikinci olarak bitirebilmişti. Birinci olan kişi Wii konsolun sahibi olsa da ne acıdır ki Jennifer'a tüm çabasına rağmen ancak teselli ödülü olarak bir çift konser bileti verilmişti. Gerçi zaten bu noktada Jennifer için ödülün de derecenin de bir önemi kalmamış gibiydi. Yarışma bittiğinde genç kadın oldukça bitkin ve rahatsız görünüyordu. İki konser biletiyle ve iğrenç bir halde oradan ayrılmıştı.
Sonradan bir sıkıntı olacak.
İstasyondaki görevliler ve sunucular onun halini
Hayır, bir de şeyi de alamıyorsun abi. O kadar kendine zarar veriyorsun. Yani alamama ihtimalin de var, anladın mı? Her şeyin fazlası zarardır deniliyor ya. Suyun da fazlası zarar yani.
görmelerine rağmen ciddi bir tıbbi yardım gereksinimi duymamışlar yahut durumun vehametini gerçekten kavrayamamışlardı. Normalde o gün işe gitmesi gerekirken bir radyoloji merkezinde çalışıyordu. Kendini bu halde işe gidecek durumda hissetmediği için iş yerini arayıp hasta olduğunu söyleyip izin almıştı. Son görüştüğü iş arkadaşına ağlamaklı titrek bir sesle başım çok fena ağrıyor, dayanamayacağım diyebilmişti. İnsan vücudu su ve sodyum arasında çok hassas bir dengeyle çalışır. Kısa sürede aşırı miktarda su içildiğinde kandaki sodyum hızla seyrelir, yani azalır ve vücut dengeyi korumak için suyu hücrelerin içine çekmeye başlar. İçine çektikçe de bir balon gibi şişer. Bu yaşandığı sırada en tehlikeli etki ise beyinde görülür. Çünkü kafatasının içinde bir şeylerin şişmesi için yeterince yer yoktur. Baş ağrısı, mide bulantısı ve halsizlik gibi masum görünen belirtiler aslında beyin hücrelerinin suyla dolmaya, şişmeye çalıştığının ilk işaretleridir. Yani Jennifer Strange'in yarışma boyunca su içtikçe vücudunun yaşadığı şey tam olarak buydu. Karnındaki şişlik, yüzünün solması ve çok fena ağrıyor demesi sodyum seviyesinin tehlikeli biçimde hızla düştüğünü gösteriyordu. Daha kötüsü yarışma sona erdiğinde beyin ödemi çoktan başlamıştı ve eve gittiğinde yaşadığı, telefonda bahsettiği o dayanılmaz baş ağrısı bu ölümcül dengenin tamamen bozulduğunun işaretiydi.
Of. Of of of.
En kısa tanımıyla beyni yer olmayan kafatasının içinde şişmeye çalışıyordu. Lakin o da dahil maalesef kimsenin durumundan haberi yoktu. Belki durumun saçmalığından, belki önemsemediğinden kimseye haber vermemişti. Zaten artık veremezdi de. Üç çocuk annesi yirmi sekiz yaşındaki Jennifer hayatını kaybetmişti.
Öldü mü? Abi saçmalığa bak.
Jennifer'ın arayıp da gelemeyeceğini söylediği iş yerindeki arkadaşları ondan haber alamadıklarında tedirgin olmuşlar ve annesiyle iletişime geçerek kadıncağızı durumdan haberdar etmişlerdi. Bunun üzerine de Jennifer'ın annesi endişeyle kızının evine gitmişti. Lakin yarışmanın üzerinden yaklaşık beş saat geçmişti ki öğlen vakitlerinde eve varan anne için kapıyı açan olmamıştı. İçeri girip banyoya yöneldiğinde ise Jennifer Strange'in banyoda yerde hareketsiz yatan bedenini bulmuştu. Sonra hemen sağlık ekiplerini arasa da artık çok geçti. Olay yerine gelen sağlık görevlileri ve polisler Jennifer'ın ölümünün şüpheli yanlarını araştırmaya başlasalar da aslında şüpheli olan hiçbir şey yoktu. Zaten adli tıp tarafından yapılan ön inceleme sonucunda da ölüm nedeni su intoksikasyonuna bağlı komplikasyonlar olarak yazılacaktı. Yani Jennifer dümdüz sudan zehirlenmişti işte. Basit bir radyo yarışması üç çocuğu annesiz bırakmıştı.
Abi su bile zehirliyor işte.
Doğal olarak haberi alan ailesi ve arkadaşları için tarifsiz bir acı ve şok vardı ortada. Sabah neşe içinde radyo dinleyerek henüz yirmi sekiz yaşındaki Jennifer'ı destekleyen yakınları akşamüstü onun ölüm haberini almışlardı. Başta olayın gerçekleştiği K D N D radyo istasyonu olmak üzere herkes bu trajediye dair mantıklı bir açıklama arıyordu. Yarışmayı düzenleyen radyo programının yöneticileri istasyonun web sitesinin ana sayfasına K D N D Genel Müdürü imzalı bir mesaj yayınlamışlardı. Mesajda Jennifer'ın ailesine derin taziye dilekleri iletiliyor ve olayın büyüklüğü karşısında duyulan üzüntü ifade edilerek sorumlu tutulan Morning Ray programının süresiz olarak yayından kaldırıldığı da duyuruluyordu. Ama bu pek yüreklere
Abi ama bak şu var. Burada şöyle bir haklılık payı var. Bu yarışmayı yapıyorsun. Tamam diyorsun, sorumluluk size ait. En, en çok su içene ve çişini yapmayana hani ee, ödül vereceğiz diyorsun. Birincisi verdiğin ödül buna değecek bir ödül değil. İkincisi senin bunun sağlıksal anlamda bir sıkıntı oluşturup oluşturamayacağına bakman lazım. on beş dakikada bir su içirip işetmemek ne demek abi?
su serpmemişti. Yetmemişti işte yani. Gerçi yetebilecek pek bir şey de yoktu. Ama ertesi günlerde daha somut bir adım atılmış, yarışmanın gerçekleştiği sabah programının üç sunucusu başta olmak üzere toplam on çalışan işten çıkarılmıştı. Yani firma politikasına göre bu trajediyi yol açan ihmaller zinciri çalışanların sorumluluğundaydı ve bu yüzden iş akitleri feshedilmişti. Ama tartışmalı kısım da buradan sonra başlayacaktı zaten. Siz de yorumlarda düşüncelerinizi paylaşırsınız. Çünkü en azından benimki çok linç Diyeceksem Jennifer'dan yana olmayacak şahsen. Velhasıl yetkililere göre yarışmacılar kendi rızalarıyla bu oyuna katılmışlardı. Dolayısıyla ortada bir suç unsuru yok gibi gözüküyordu. Ancak birkaç gün sonra özellikle medya baskısından kadıncağızın ölümüyle ilgili radyo yayınının kayıtları incelenmeye alınmıştı. Fakat aylar süren değerlendirmelerin ardından sonuç birçok kişi için hayal kırıklığı yaratacaktı. Çünkü Nisan iki bin yedi tarihinde savcılık Jennifer Strange'in ölümüyle ilgili ceza davası açılamayacağını duyurmuştu. Açıklama devamında Jennifer'ın yetişkin bir birey olduğu, yarışmaya kendi isteğiyle katıldığı, yarışmanın neyi gerektirdiğini bildiği ve dilediği zaman bırakma seçeneğine sahip olduğu özellikle vurgulanmıştı. Dolayısıyla savcılık bu kararında hukuk açısından kimseyi sorumlu tutmazken toplum vicdanında radyo çalışanlarının kusurlu olduğu yönündeki kanıyı da değiştirememiş. Hatta aksine Jennifer'ın kocasını biraz cesaretlendirmişti. Öyle ki genç kadının eşi Billy Strange, üç çocuğunun haklarını savunmak üzere olaylardan sonra harekete geçmişti. Ve bu hukuk savaşı anca iki iki buçuk yıl sonra son bulmuştu. Dava boyunca tam kırk bir tanık kürsüye çıkmış, yarışmaya katılanlardan sağlık uzmanlarına dek birçok kişi ifade vermişti. Yaklaşık yüz doksan iki parça delil jüriye sunulmuştu. Jennifer tarafının en temel savunmalarından birisi, insanlar sürekli su içmemiz gerektiğini duyuyor. Suyun zararlı olabileceğini kim düşünürdü kısaca.
Abi ne demek kim düşün ya, her şeyin fazlası zarar, ne saçmalıyorsun ya.
Savunma tarafı ise benim fikrime daha yakın olan Jennifer'ın da riskleri üstlenerek yarışmaya girdiğini,
Bak Jennifer da riskleri üstlenmiş. Şimdi ben bir yarışmaya katılıyorum, tamam mı? Bir ödül var ki ödül de milyon falan. Şeyi kırık, kıçı kırık bir oyun konsolu, anladın mı şimdi? Ee, şöyle bir mevzu var abi. Ben buna katılacağım. Tamam. İyi hoş güzel. Ama katıldıktan sonra ne gibi bir olabilir? Bana zarar verecek bir şey olur diye bakacaksın. Okey. Ama yarışma programının da şuna bakmak lazım. Ya biz insana on beş dakika vereceğiz. Arttırarak veriyorlar. Tamam, caydırmak için arttırılmak ama on beş dakikada bir... Abi insan damacana yok. Havuz değil bu. Sudan zehirlenme olayı gayet bilinen bir şey bu arada. Sudan zehirlenme hiç duyulmadı yani. Program yapıyorsun, bunu araştırman lazım. Hem yarışmacıların hem de yarışmayı düzenleyenlerin büyük aptallığı var yani burada.
kendisine de bir miktar sorumluluk düştüğünü iddia etmeleri yönündeydi. Ancak ortaya konan ihmal tabloları ve istasyon çalışanlarının lakayt tavırları jüri üyeleri üzerinde önemli rol oynamıştı. Böylece iki bin dokuz yılının sonunda açıklanan karara göre Çişini Tut yarışmasının ardından hayatını kaybeden üç çocuk annesi Jennifer Strange için on altı milyon beş yüz yetmiş yedi bin dolar tutarında tazminat ödenmesine hükmedilmişti. Bu oldukça yüksek meblağ jüri tarafından hem kadının ailesinin uğradığı maddi manevi kaybın karşılığı ki manevi taraf için telafi tabii ki mümkün değildi, hem de benzeri kurumlara bir uyarı niteliği durumundaydı.
Yani kısaca mahkeme istasyonun sahibi konumundaki şirketi olaydan yüzde yüz kusurlu bulmuş. Daha ilginci, jüri üyeleri Jennifer Strange'i kendi ölümünde hiçbir kusuru olmayan taraf olarak değerlendirmişlerdi. İşte benim garip bulduğum kısım da orasıydı. Bence iki taraf da yüzde yüz kusurlu ya da kusursuz değildi.
Taraf da suç ya.
Evet, Jennifer gençliğinin baharında üç çocuk annesi, ölümü çok çok üzücü olan bir kadıncağızdı. Evet, D J'ler çok lakayt davranmışlar, durum hakkında yeteri kadar bilgilendirme yapmamışlardı. Lakin kimse yarışmaya onu zorla getirmemişti. yirmi sekiz yaşındaki yetişkin bir birey olarak ona defalarca istediğin zaman bırakabilirsin denmişti. Yine kaldı ki döneminde Amerika'da iki yüz elli dolara piyasaya çıkmış bu konsolu bedavaya almak için bu kadar yoğun çabaya girmek de çok akıl işi değildi bence. Yani tabii ki hak ettiği bu değildi de Afrika'daki su bulamayan fakir ailenin dahil olduğu bir yarışma değildi bu.
Aynen öyle.
Orta halli Amerikalı bir ailenin hızlı satıldığı için mağazalarda hemen bulunamayan bir konsol sevdasıydı. Evet, hukuki olarak bakıldığında yeteri kadar bilgilendirilmiş olması kesinlikle gerekliydi ve evet, ölümü çok üzücüydü. Ama bence mahkemenin söylediği gibi yüzde yüz haklı da değildi. Kimse yüzde yüz haklı değildi.
Değil tabii canım.
Yine ama on beş dakikada bir su içtiğiniz ve tuvalete gidemediğiniz Çişini Tut adlı yarışmaya katılan yetişkin, akli dengesi yerinde bir birey. Bunun olası sonuçlarını da düşünmeliydi. Keşke düşünseydi.
Keşke düşün.
Linkler aşağıda.
Abi bak şunu söyleyeceğim. Ee, yani dediğim gibi bence olması gereken şey şu. Kadın zaten kadıncağız zaten vefat etmiş. Yapacak bir şey yok. E, firmaya da yüzde yüz diyemezsin bu durum. Çünkü kendi canı. E diğeri de insan sağlığını hani hiç hesap. Bence olması gereken e, genel anlamda bir genelge çıkartılması. Yani yarışma programları düzenlenirken insan sağlığını gözetimi ve bunun de, özellikle değerlendirilmesi bir şey çıkartılıp firmaya da cüzi, ufak bir hani ceza gibisin olabilir, yapılabilirdi. Kadına da yapacak bir şey yok. Yani çünkü o kesin haklı, bu kesin haksız diyemiyoruz maalesef. Yani enteresan bir konuymuş.